Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde çok pratik ama kullanışlı olan maske yapacağız. Biliyorsunuz ki büyük bir tehlike altındayız. Kendimiz üretme çabaları içerisine giriyoruz. Bu maske de bizim için gerçekten çok kolay ve işimize yarayan bir maske olacak. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Buralarına da herhangi bir peçete yardımıyla burayı kapatabilirsiniz. Ben ipimi e, Ören Bayan'ın koton ipini kullandım. Çünkü e, biraz tüylü olduğunda hoş bir görüntü vermiyor. Böyle bu ipten yapabilirsiniz. Şimdi ipimi aldım ve zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda elli bir adet zincir çekeceğim. elli bir adet zincirimi çektim. Şimdi başlıyoruz. elli birinci değil, yani buraya değil, buraya sık iğne yapıyoruz. Böylelikle elli tane sık iğnemiz olacak. üç, dört. Mutlaka sayalım ki maskemizin daha ilerlediğimizde problemler çıkmasın. elli tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekip arkaya dönüyorum ve tekrar şu yanındaki değil, şu yanındaki değil, buraya batıp tekrar bir sık iğne yapıyorum. Baştakiyle birlikte bir, iki, toplamda on tane sık iğne olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne yaptıktan sonra bir kez üzerine doluyorum. Hemen yanındakine batıyorum ve kalan bu üçlü şeyi geçiriyorum. Şimdi artık trabzan yapımına başlıyoruz. İkili trabzan. Baştan sona kadar kenarda on bir tane kalana kadar trabzanla devam ediyoruz. on bir tane kalana kadar trabzan yapmaya devam ediyorum. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam kalmış. Şimdi üzerime doluyorum. Yanındakine direkt batıp üçünü de tek tek çıkartıyorum. Bu yarım trabzan. Geri kalan hepsini on tane olmak üzere sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir çekip arkaya dönüyorum. Ve tekrardan başındakiyle birlikte on tane olmak üzere sık iğne yapacağım. on tane sık iğne yaptım ve üzerime alıp hemen yanındakinden geçiriyorum ve üçünü birden çıkartıp yarım trabzan yapıyorum. Geri kalan yine trabzan, kenarda on bir tane kalana kadar.
Gerçekten çok pratik oluyor ve bizim için de faydalı bir şey. on bir tane kalana kadar trabzanlarımı yaptım. Şimdi üzerine alıyorum. Hemen yanındakine batırıyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Yani üçünü birlikte çıkartıyorum. Şimdi on tane sık, sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve diğer tarafa dönüyorum. Az önce yaptığımız gibi yine aynı şekilde toplamda başındakiyle birlikte on tane sık iğne olacak şekilde yapacağız. Gördüğümüz gibi direkt yanındakini değil bir sonrakine batıyoruz. Başındakiyle birlikte bu bir, bu da ikinci sık iğnemiz. Toplamda on tane. on sık iğnemi tamamladım. Üzerine alıyorum. Hemen yanındakine batıp üçünü de bir anda çıkartıyorum ve yarım trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine kenarda, şu kenarda on bir tane kalana kadar trabzan yapmaya devam ediyorum. Şimdi tekrar yarım trabzanımı yapıyorum ve on tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Onuncuyu yaptım. Bir zincir çektim ve hemen üst sıraya geçiyorum. Yine aynı şekilde on tane sık iğne, bir yarım trabzan ve geri kalan burada on bir tane kalacak şekilde trabzan yapıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü sıramı da tamamladım ve maskem yavaşça oluşmaya başladı. Bütün diğer kalan bütün işlemler hep aynı şekilde on tane sık iğne, bir tane yarım trabzan ve kenarda on bir tane kalana kadar trabzan yapıyoruz ve yine aynı şekilde bir yarım trabzan ve on tane sık iğne yaparak maskemi tamamlayacağım. Videomun sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha sonra kenarlarındaki e, şunları takmak için göstereceğim. Ben bunları iple yaptım. Siz dilerseniz bunları yerine lastik de koyabilirsiniz. E, tabii ki bunları yine kendime göre ayarladım. Ve şimdi maskenin sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben şimdi maskemi tamamladım. Kenarlarına hep birlikte yapalım. Bu zincir sayısını şimdi buradan buraya kadar zincir çekeceğiz. Bunu kendi suratınıza göre ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ben yüzüme bir ölçüp ona göre devam edeceğim zincir çekmeye. kırk tane zincir çektim. beş tane daha çekmem benim için yeterli olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrardan zincirimi alıyorum ve şuraya, şu en uç kısmına, şuraya batıyorum ve bu şekilde arasından geçiriyorum. Bir tane de zincir atıyorum. Evet arkadaşlar, maskemizin bu kısmı oluştu. Şimdi ipimi kesiyorum.
Güzelce sıktırıyorum. Yine bu taraf için de kırk beş tane zincir çekeceğim. Şimdi tığımı buradan geçiriyorum. Buradan ipimi alıyorum. Geçirdim. Sıkılaştırdım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer taraftaki gibi buna da kırk beş tane zincir çekeceğim. kırk beş tane zincirimi çektim. Yine aynı az önce yaptığım gibi en köşeye batıyorum. Pardon. Şu şekilde alıyorum ve arasından geçiriyorum. Bir tane de zincir atıyorum sağlam olması için. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Yine aynı şekilde kesiyorum. Buradan sıkılaştırıyorum. Evet, maskemizin bu şekilde tamamladık. Şimdi iç kısmına şuradan şuraya yine zincir çekeceğiz. Maskemin iç yüzünü açtım. Şimdi bir, iki, üç. Buradan üçüncü trabzanımdan ipimi geçiriyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu şekilde buraya kadar gelecek şekilde zincirimi devam ettiriyorum. Toplamda otuz tane zincir çektim ve yine aşağıda yaptığımız gibi bir, iki ve üçüncü yere tığımı geçiriyorum. Şu şekilde tamamlıyorum.
Bu tarafa da aynı bu, bu tarafta yaptığımız gibi otuz tane zincir çekeceğim, bağlayacağım ve maskem bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte maskemizi tamamladık. Ben bir kez içinde göstermek istiyorum. Buraya istediğiniz şekilde kumaş veyahut da peçete koyabilirsiniz. Ben peçete koyuyorum. Şöyle iki katlı koyuyorum ki daha böyle koruyucu, etkili olsun. Ee, gerçekten çok pratik oluyor. Ee, yapmamız da gerekiyor diyebilirim. Yani, e, dışarıdan almak yerine kendimiz de üretebiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.